Merhaba arkadaşlar. Bugün kopya çekme oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Birazcık hızlı olacak. Languages diyor. Bu ne? Which diyor. Which. Which gibi bir şey. Ama cevabına bakmadım. Which C. What değil. What dolu. Ha, C. Tamam, bunu yaptık. Hoptik. on iki otuz. Resimli soru C. otuz beş mi? Da A, B yapmış. B. Kurbağa. Orada ne bayrağı var lan? Cevap C. Bu da C yaptık. Kısa soru A. C yazıyor. Bu da T C galiba. Ya, ya git ya. Beni nasıl T H R bir şey. Dur dur. Dur, ne yapmış ne yapmış? B. B yaptım. Bir hafta kaç gün? Hoca. Bak beni göremez şu an abi. Aferin aferin. Oğlum. B yapmış. Ya bir git ya. Lan neredesin? Bakıyorum lan. What B. What? A buymuş zaten. B. Ben de B düşünüyordum. O, abi. T period diyor, C diyor. T periyot C. Bunu yaptık. on iki otuz. Hoca nerede ya? Arkana bakıyorsun. Bu bir saattir aynı soruya o. Hasbinallah. Gelme gelme. on beş saniye falan kaldı zile. En ufak şeyde de yok oluyor valla. on iki otuz. on iki otuz sallasam başka ne var? Tek bu mu? on iki otuz mu kaldı?
Lan bir git. on iki otuz yapmadım. B yapmış. Ben de B mi yapsam? Ha, on iki otuz. otuz D yapmış. Başka? Aa, bunu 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 bunu. Bunu bunu yapmadım. beş yüz otuz beş galiba. Allah. Lan. Ya oğlum, hepsini doğru yaptım. Abi bir tane yanlış yapmışım. Neyse, bu video bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.